Öyle istemişti. Bunu sana yazmış.
Güzel kızım, seni az gördüm ama çok sevdim. Şalıma omuzlarında hayat vermeni istiyorum. Seyfimle mutlu olun.
Artık hiçbir şeye inanamıyorum. Bu alemde ne varsa hepsi yalan. Saadet, felaket, sevinç, ne varsa.
Geçmişi bütün heyecan ve acılarıyla unutmaya çalışalım. Yalnız bu anı yaşayalım.
Bütün kuvvetinle sık beni göğsünün üstünde. Öp. Öpebildiğin kadar öp ki dudaklarımdan kendimi kolların arasında kaybedeyim.
Hilda, Hilda'm, bilsen ne güzelsin, ne tatlısın.
Benim eşsiz, kudretli sahibim. Ah, utanıyorum, korkuyorum.
Bilmiyordum Hilda, bunu hiçbir zaman tahmin edemezdim.
Bir kadının bir erkeği inandırabilmesi için yapabileceği en büyük şeyi yaptım ben sana.
Bana söylemen lazımdı.
Yanlış anlama sakın. Bunu seni vicdan borcu ile kendime bağlamak için söylemedim. Ben sana kendimi sevdiğim için, arzu ettiğim için verdim. Ben başkalarını aldatarak sana gelmedim. Seni aldatarak da başkalarına gidemem. Seni tanıdım. Sende kalmak istiyorum.
Olmaz. Seni alıkoyamam yanımda.
Beni bırakma Seyfi. Yaşayamam sensiz, ölürüm sonra.
Yapamam Hilda.
Neden? Sen sevmenin ne demek olduğunu bilmiyorsun. Yapma. Acı bana.
Neden içinde bulunduğumuz vaziyeti düşünmek istemiyorsun? Unutma, sen bir casussun.
Hayır, hayır. Ben bir casus değilim artık. Ben seven bir kadınım şimdi. Seven kadına hürmet edilir. Aşkın vatanı, milleti, toprağı yoktur.
Hayır, hayır Hilda, gideceksin. Elimde değil, seni saklayamam.
Sen istersen saklarsın, gizlersin.
Ne çıkar bundan? Bir gün seni bulur, elimden alırlar gene.
Senin elinden kadın almak, vatanından toprak almaya benzer. Sen ne toprağını verirsin, ne de kadınını.
Olmaz, mukabil değil, gideceksin muhakkak.
Bu bana söyleyeceğiniz son söz mü?
Evet Hilda, son söz.
Artık ağlamayacağım. Haykırmayacağım. İsyan etmeyeceğim. Her şeye boyun eğiyorum. Baş başa geçireceğimiz son gecemizi, son dakikalarımızı, son saatlerimizi zehir etmeyelim.
Yalvarırım sevgimden şüphe etme.
Bu gece hazin bir aşkın sonu değil. Bu gece belki bir ömrün, yıkılan bir varlığın son gecesi olacak.
Seni seviyorum, seviyorum, seviyorum Hilda.
Bu gece sevdiği adam tarafından terk edilmeye mahkum bu kadın, her şeye rağmen ömrünün nihayetine kadar kendini bedbaht eden adamın sevgilisi olarak yaşayacak.